Merhaba. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Bunu söylerken biraz tuhaf oluyor ama tuhaf hissettim. Bu YouTube'a atacağım ilk video olacak inşallah. Yanlış bir şeyler konuşmazsam. Şu an ne konuşacağımı bilmiyorum. <laughs> Çok utangaç ve çekingen biriyim normalde. İşte kim olduğumu anlatacaktım kısaca. Kısa ve öz. Üniversitem yeni bitti. Tarih okuyorum. Ee, ne iş yapacağımı bilmiyorum. <laughs> YouTube'da YouTube'u çok seviyorum yani dört yıldır aslında aklımda hani YouTube'a video atmak vesaire. En son zaten üç yıl önce bir kısa bir video atmışım. Hani e, kısa bir video. Böyle ırmak kenarında. Neyse. Heyecanlıyım, kusura bakmayın. Artık yani video çekmekten helak oldum. Bu kaçıncı videom bilmiyorum. Deneme videosu falan. Gezdiğim yerleri, arada bir şehir dışına çıkıyorum işte. Diğer diğer geziyorum yani. <laughs> Diyormuşum. Yani arada bir hani seyahate çıkıyorum. Fotoğraf çekmeyi çok seviyorum. Böyle doğa fotoğrafları. İşte zaten bir hesabım var. O hesapta zaten şu an YouTube'a ekledim. Link, o link mi atılıyor, ne yapılıyor işte onu yaptım. Fotoğraf çekmeyi çok seviyorum. Böyle gezmeyi de çok seviyorum. Böyle gezdiğim yerleri sürekli bir kamerada çekiyorum. <laughs> Çok heyecanlıyım, hala çok heyecanlıyım. Artık bu videoyu atmam lazım yani. Yapacak hiçbir şeyim kalmadı. Günlük vlog. Ben temizlik yapmayı da çok severim. Hani temizlik yaparım, onu videoya çekerim, atarım. Çünkü temizlik videoları seviliyor. Böyle bana terapi gibi geliyor yani. Temizlik yaparken. Şu an evin halini bok götürüyor ama <laughs> temizlemem lazım ama şu an şu videoyu çekmek için her şeyi bıraktım yani. Sadece videoya odaklandım. Normalde yazacaktım. İşte şunu konuşacağım, şunu konuşacağım, şunu konuşacağım. Şu an hiç hazırlığım yok. Böyle bodozlama girdim. Artık başlamam lazım. Çünkü ertelemek, erteleye, erteleye, erteleye nereye kadar? Hem birazcık da diksiyonum düzelir diye düşünüyorum ama kameraya konuşuyorum. Birazcık konuşmam tuhaf yani. Belki birazcık Türkçem gelişir. Yani konuşmam pardon. Öyle umuyorum. Yani gezdiğim yerleri, temizlik yaparken ya bakım, makyaj yapmayı çok beceremem. Şu an öyle bir yaptım ama şu an makyaj emanet gibi duruyor suratımda. Hiç beceremiyorum. Saç bakımı, ya saç saçımı da böyle hani uğraşmaktan nefret ediyorum. Hep kısa saç kullanırdım. Çünkü hani uzun saç çok seviyorum. Hatta kıvırcık saça bayılıyorum falan ama bakımı çok zor ve saça yani uğraşacağım vakit boşa vakit gibi geliyor. Çünkü birkaç saat sonra bozuluyor.
Bir de Manavgat'ta yaşıyorum ben. Antalya Manavgat'ta. Manavgat kışın doğalgaz olmadığı için duman oluyor akşam. Ne yürüyüşe çıkabiliyorsun, ne bir kafeye gidebiliyorsun. Yani kafeye gidersen ama is kokusuyla, duman kokusuyla falan eve geri dönersin. Ve ben onu sevmiyorum. Yazın çok güzel oluyor. Yazın yürüyüşe çıkıyorum, bisiklete biniyorum. Sahile gidiyorum. Sahil evimize yakın. Hani bisikletle ben, benim bisiklet biraz külüstür ama <laughs> işime görüyor. İşte sandalyemi alıyorum, gidiyorum, bisikletimi atlayıp masamı da alıyorum. Ortamı sahile kuruyorum. Burada sorgun var. Manavgat'ta yaşayanlar tabii ki de bilir. <laughs> Oraya gidiyorum, kuruyorum her şeyimi. Oturuyorum mis gibi. Hem denize mi giriyorum hem de oturuyorum. Ee, çalışıyorum aynı zamanda. Şu an çalışmıyorum. Bu sene girmedim işe. Üniversitem yeni bitti. Dedim ki biraz tatil yapayım. Gerçi tatil yerinde yaşıyorum ama hani çalışmak istemedim. Ee, geziyorum annemle. Annemle şu an beraber yaşıyoruz. Babam yurt, şehir dışına çıktı. <laughs> Bir süre yok. <laughs> Aramızdan ayrıldı falan diyormuşum. Öyle annemle yaşıyorum. Onunla belki video çekip atarım. Böyle ister ama zaten sürekli video atıyorum ama hani yüzümü göstermeden atıyorum. Artık YouTube'a yüzümü göstererek video atacağım. Kameraya çok odaklanamıyorum. Bilmiyorum, tuhaf geliyor bana. Hiç alışkın olmadığım konular. Yani dün akşamdan beri video çekiyorum. İlk heyecanımı yendim diyebilirim. İlk videom çok komik <laughs> oldu. Bunu paylaşmadım. Bu artık paylaşmam lazım. Hiç umurumda değil. Yani editlemeyi falan hiç bilmiyorum. Editlemeyi nasıl yapacağım? Bu kapak fotoğrafı bile ayarlamak çok zor. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Editleme programlarına falan işte YouTube'dan izliyorum. Çok karışık şeyler. Hiç anlamam. Bilgisayardan çok anlamıyorum. Yani işim bilgisayarım var ama işimi görecek kadar işte film izlerim. <laughs> Bir şeyler araştırırım. Bir de <clears throat> üniversite okurken lazım oluyordu. Tezi bitirme tezi, işte makale falan yazarken onu da kopyala yapıştır falan. <laughs> Şaka şaka. <clears throat> Tabii ki de kitaplardan yardım alarak neyse. Böyle yani temizlik yaparken video atacağım. Gezerken neler yaşadığımı, evde neler yaptığımı. Bu şeyler artık yani işe de dönüştürmek istiyorum. Çünkü herkes artık bunu işe dönüştürmüş. Bundan para kazanıyor. Ben de hani çalışmayı çok severim. Çok hani çalışırken çalışkan bir insanım gerçekten. Her gittiğim iş yerinde yani çalışmayı severim. Ya geçen sene yani otelde garsonluk yapıyorum ben normalde. Geçen sene hani çok yorucu bir otelde çalıştım. Yani çok iki bin kişilik bir misafir ağırlama kapasitesi vardı. Çok aşırı yoruluyordum. Hani eve geliyordum. Hani annem yemek hazırlamış oluyordu mesela. Ben hani diyorum biraz bir on dakika kestir, hani kestireyim hani dinleneyim, gözümü dinlendireyim falan. <laughs> Uyumuş kalmışım, bir daha da kalkamıyordum sabaha kadar. Çok yorucu. Hani bunu artık insanlar çok kolay bir şekilde yapıyor. İnternetten, YouTube'dan, Instagram'dan influencerlar zaten aldı başını gitti. Ki artık ben de olmayı düşünüyorum. Nasıl olacak bilmiyorum. Hiç yani Nasıl yapacağım gerçekten bilmiyorum yani. Neyse bakalım, bu ilk videom böyle anı kalsın diye istiyorum. Bir on yıl sonra ilk attığım video, yani bu videoya bakınca vay be diyeceğim. Yani ne kadar işte değişmiş, zaman geçmiş. İşte anısı olacak benim için. En azından hani telefonda, çünkü anılar hani depolama alanında oluyor ya, mesela siliyorsun işte kalmıyor anı. Yani niye, niye bilgisayara aktarmıyorsun diyeceksiniz. <laughs> En azından YouTube'da atarsın, izlenir. Hani düzgün bir şekilde bir şeyler yaparsın hayatına. Bilmiyorum, ben böyle şeyler yapmak yapmayı düşünüyorum diyeyim. Bunu ben dört yıldır söylemiştim ya da unuttum bilmiyorum. Bir de B on iki eksikliğim var. İlaç kullandım ama inşallah <laughs> düzelmiştir diyeceğim ama biraz önce su almaya gittim. Böyle şişede odamda su var. İlaç kullandığım için sürekli su bulundurmam lazım. Neyse. <laughs> Biraz önce şişeye su doldurmaya gittim. Suyu orada bırakmışım, odama gelmişim. Su arıyorum falan. Yani unutkanlık bu seviyede biraz. Bir de böyle arkadaşlarım olsun. Hani beni böyle tanısınlar, işte yorum yapsınlar, işte şunu yanlış yaptın, işte ne güzel video çekmişsin, işte şöyle tarz video çek. İşte beğenmeyenler de olabilir. O zaman gidebilirler diyeyim. Yani böyle birazcık da safım ben. <laughs> Annem der ki sakın konuşma bir yerde çünkü sürekli hani boş konuşuyorsun, beni şey yapıyor, ifşa ediyorsun diye. <laughs> Bu konuda biraz şeyim böyle, hani bir insan yüzü görünce hemen böyle dökülüyorum böyle. Kabak çiçeği gibi açılıyorum. Kabak çiçeği miydi o, neydi? Neyse işte. Öyle samimi videolar atmaya çalışacağım. Böyle sahte insanlardan nefret ediyorum. Böyle yapmacık tavırlardan. O tarz insan olmam herhalde. Yani olduğum gibiyimdir. Makyaj yapmayı çok beceremem ama yaptım şu an, ilk video olacağı için düzgün gözükmek istedim açıkçası. Öyle. Gezip görüp eğleneceğiz. Bu kanalın ismini ismim Rabia Barmak diye mi yapsam? Barmak soy ismim biraz tuhaf. <laughs> Bayağı. Hani bunu bilmiyorum. Kanalımı ismi bilmiyorum. Çünkü bilmiyorum, o kadar çok kullanıyorum ki ben. Yani kaç kere kullandım bilmiyorum. <laughs> Yani hiç, tek bildiğim şey hiçbir şey bilmediğim falan. Öyle söyleyeyim. Çok heyecanlıyım. Yani nasıl olacak bilmiyorum. Normalde çok odaklanamıyorum. Sürekli kameraya bakmak biraz tuhaf hissettiriyor. Çünkü dünkü çektiğim videolarda kameraya konuşuyorum. Sürekli gözlerim böyle fıldır fıldır. Asla odaklanamıyorum. Bir de odaklama problemim mi var ne? Öyle işte. Yani evim müsait. Kaldığım, yaşadığım ev. Yani neden video çekmedim bu zamana kadar? Yani bir sürü insan çekmiş. Neden yapmadım? Hatta oda vlogu çekmek isterdim. Odamı üniversiteden gelince baştan aşağı yani değiştirdim. Yeni eşyalar aldım. Keşke onu bir videoya çekip paylaşsaydım. Belki izlenirdi. Şu an <laughs> o da yenileme video da yok. Ya ileride inşallah hani yeni evimi geziyorum falan, vlog falan tarzı bir şey gelir. <laughs> Öyle. Yani şu an konuşacaklarım bu kadar. Unuttuğum çok şey olabilir. Yine ben konuşurum. Ya konuşmayı normalde çok sevmem ama böyle konuşuyorum yine de. Çok konuşuyorum. <laughs> Ne yapacağım bilmiyorum. Çok heyecanlıyım. Bu videoyu gerçekten paylaşacağım. Buna inanamıyorum diyeyim. Nasıl olacak? Ne yapacağım? Neler yapacağım? Bugün hava çok güzel Manavgat'ta. Ee, bugün muhtemelen dışarı çıkacağım akşam üzerine doğru. Muhtemelen Gratis'e falan gideceğim ya da gezeceğim ırmak kenarında. Hatta onu videoya çekip atabilirim. Öyle. Bisikletle gezdiğim yerlere, bisikletle burayı kesebilirim inşallah. Çünkü yani bisikletle gezerken de video çekebilirim. Öyle şeyler olacak zaten. Bisiklette e, sorgun, bisiklette kaç dakikaydı? Bunu söylemiştim herhalde tekrar. İkinci kez söylüyorum. Neyse on beş dakika falan bisikletle benim. Ama iyi bir bisikletle tabii ki de on dakikada falan gidilir diye düşünüyorum. Çünkü benim bisikletim biraz eskidi. Neyse. Arabayla beş dakika trafik ışıkları falan olmadan diyeyim. Ya beş yedi dakika falan sürer. Side'ye de yakınız aslında. Ben Side'ye de bisikletle gittiğim oluyor. Birkaç kez gittim. Gayet güzeldi. Denize falan gitmiştim. Antik kent zaten yakın. Öyle. Yani yaşadığım yazlık şehri tanıtabilirim. Öyle işte. <laughs> Çok heyecanlıyım. Yani hatalarım olduysa affola tabii ki de. Beni izleyenler, izlediğiniz için teşekkür ederim sonuna kadar. Yani bazı şeyleri ikinci kez söylemiş olabilirim. Ne yapacağım bilmiyorum. Çok heyecanlıyım. <laughs> İnşallah güzel bir video olur. Yani güzel bir YouTube videoları çekebilirim diye umuyorum. Çünkü çok istiyorum böyle YouTuber olmak. Hani beni yolda gördüklerinde aa işte fotoğraf çekinebilir miyiz falan <laughs> dediklerinde böyle gurur duyuyorum. Hem bir de annem şey diyor bana. Annem ve erkek arkadaşım diyeyim. Annem diyor ki <laughs> YouTuber olacağım ben diyorum. Hani diyor ki boş boş işlerle uğraşma, git bir işe gir diyor bana. <laughs> İşe gireceğim zaten, hani direkt zaten YouTuber oldum. Hani elden ayaktan her şeyi bıraktım diye bir şey yok. Tabii ki de hem video çekeceğim hem işe girmem lazım. Öyle şeyler de olacak. İnşallah yetişebilirim ikisine bir. Öyle işte annem bana diyor ki işte boş işlerle uğraşma. Erkek arkadaşım var. Hani belki birkaç ay sonra nişanlanacağız diyeyim. Yani inşallah hayırlısı olsun diyeyim. O da benimle biraz dalga geçiyor. <laughs> Ben böyle ona konuşmuyor, görüntülü konuşurken video hani video çekermiş gibi konuşuyorum. Ben de dalga geçiyor. <laughs> Olsun, sıkıntı yok. Yani kendime ben inanıyorum, başaracağım. Teşekkürler. Çok heyecanlıyım. Heyecanımı yendim. Artık bu videoyu atmam lazım. Artık başlamam lazım. Çünkü ertelemekten yoruldum. Yani dört yıldır. Hatta ben bunu pandemiden beri düşünüyordum. Çünkü pandemide TikTok e, gündemdeydi. Hani ben de bir ara açmıştım. Bir tane videom var. <laughs> Keşke silseydim. Şu an numarayı da değiştirdim. O hesaba da giremiyorum. Neyse. Keşke devam etseydim. Biraz tuhaf buluyordum ama şu an her şey TikTok'ta. Her, yani herkesin hayatı değişti TikTok'ta. Keşke ben de YouTube'u çok seviyordum o sıralar. Keşke başlasaydım.
Neden başlamadım bilmiyorum. Kameraya hala odaklanamıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Artık videoyu kapatmam lazım. on beş dakika oldu. Yani çok eksik konular var. Konuşmadığım. Şu an unuttum. Yani deftere yazmam lazım ama artık yapacak bir şey yok. Bu videoyu atmam lazım. Artık başlamam lazım. Teşekkürler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan. <laughs> Beğenebilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. İşte nasıl olmuş. Kötü olmuşsa da kötü videolara bilmi- ay kötü yorumlara ne yapıyorum bilmiyorum. İncinirim. Biraz da inanırım. <laughs> Ama kafaya takmamam lazım. Kafaya bir çok şey takmam ama takabilirim bilmiyorum. Vücut kendi kendine reaksiyon gösterebilir. Yani bir şeyi takmadım zannedersin. Hani başın ağrır, bir şey olur bilmem ne. O tarz şeyler oluyor bende de. Geçen gün gece dörde kadar uyuyamadım video için. Şu an yine konu değişti bir anda. Kapatıyordum videoyu. Gece dörde kadar uyuyamadım. Yatağın içinde salak salak gülüyorum. <laughs> Şunu konuşacağım, bunu konuşacağım. Şu an hiçbirisi aklımda yok. Neyse artık videoyu kapatıyorum. Beğenip abone de olabilirsiniz. Beğendiyseniz bu tarz içerikler, bu tarz içerikler daha içerik yapmadım ama <laughs> yani yaptıklarım, yani beğendiyseniz, samimi bulduysanız inşallah buldum, bulmuş, bulmuşsunuzdur. Böyle şeyler paylaşacağım. Anlattığım gibi bazı şeyleri iki kez, iki kez anlatmış olabilirim. Kusura bakmayın. Unutuyorum. <laughs> Teşekkürler. Hoşça kalın.